Coldwell Banker Angel ofisimizden Işıl Koç geliyor. Ticari gayrimenkulle ün salan bir danışmanımız kendisi. Hoş geldiniz siz de Işıl Hanım. Buyurun, sizi de alayım. Evet, mikrofonumuz açık. Buyurun. Nasılsınız? Siz iyi misiniz?
Çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Güzel. Hadi bakalım, rahat rahat oturun. Ondan sonra başlayalım panelimize. Evet Işıl Hanım, 2008 yılında aslında gayrimenkul sektörüyle iç içe olan bir sektörle başlıyorsunuz. Bir gayrimenkul değerleme şirketinde yönetici olarak yaklaşık 8 yıl çalışıyorsunuz.
Doğru.
2016 yılında, 8 senenin sonunda 2016 yılında sektöre giriş yapıyorsunuz.
Doğru, Ocak ayı.
Çok güzel. Ayına kadar hatırlıyoruz değil mi? Onlar çok güzel tecrübeler sizler için.
En önemli şeyler çünkü bizim için başlangıç.
Kesinlikle bir hayat değişikliği hikayesi belki de her birimiz için.
Kesinlikle.
Ve 2020 yılından beri de 5 senedir markamızda bu yolu yürüyen bir gayrimenkul danışmanısınız. Hep de başarılara imza atıyorsunuz bölgenizde de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki şimdi bu kadar donanımlı bir geçmişten sonra gayrimenkul sektörüne giriş yapıyorsunuz ve konutla aslında bildiğim kadarıyla kapıyı açıyorsunuz. Her gayrimenkul danışmanının bir konut hikayesinden sonra da ticari alana yönelmeniz gerektiğini fark ediyorsunuz. İlk ne zaman neyi fark ettiğinizde ben ticari gayrimenkul çalışmalıyım dediniz?
Aslında en başından beri ben ticari gayrimenkul çalışmak istiyordum. Gayrimenkul sektörünün içindeydim ama emlak sektörünü bilmiyordum. Sonuçta acemisiydim.
Hı hı.
Bence konut gayrimenkul sektörünün okulu. Önce işi nasıl yapmamız gerektiğini, müşterilerle nasıl konuşmamız gerektiğini, o müşterilere nasıl ulaşmamız gerektiğini konut kiralayarak, konut satarak öğreniyoruz. O yüzden hiç önemsenmeyecek bir şey değil aslında alan.
Hı hı.
Sadece şu var, konutta biraz daha duygusal kararlar alınıyor.
Evet.
Ben tabii ki duygusal kararlar çok önemli fakat bunun yanında bana ticari gayrimenkul aslında bana daha kolay geldi. Yani şöyle anlatayım, sayılar, hesaplar, formüller sonucunda siz doğru rakama ulaşırsanız o gayrimenkulü satamama ya da kiralayamama ihtimaliniz yok. Hani verilerden oluştuğu için aslında ve daha çok iş insanlarıyla muhatap olarak bu işleri yürüttüğünüz için
Evet.
Ben öyle tercih ettim.
Güzel. Yani siz şu kısım bana uymadı diyorsunuz. Duygu olan konut kısmında işte duvar pembe almıyorum deme kısmı değil.
Şimdi sevgili hanım arkadaşlar kızmasın ama <laughs> konut alımlarında genellikle kadınlar karar verici olduğu için çok zor kadınlarla çalışmak, bir kadın olarak itiraf ediyorum.
Ticaride o duygu var çünkü. Belki size orası zor geliyor.
<laughs> Evet, aynen öyle.
O duygu kısmı, evet, mikrofonu biraz yaklaştırıyor muyuz? Tamam, mikrofonu biraz yaklaştırarak konuşalım.
Tabii. Ticaride mantık daha ağır basıyor. Bilim aslında daha ağır basıyor baktığınızda, matematik bilimi diyebilirim.
Evet, ticari gayrimenkulde çünkü bir alıcı isteğini tam olarak ortaya koyuyor.
Evet.
O isteğini yerine getirebilirseniz de alıyor.
Evet, doğru.
Bulamazsak da almıyor. Orası biraz daha netlik, matematik sayıların olduğu bir yer.
Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru.
Netlik seviyoruz o zaman.
Evet, netlik seviyorum, hesap kitap seviyorum, sayılarla aram iyi diyebilirim. <laughs>
Çok güzel. Peki, şimdi ticari gayrimenkul çalışmak isteyen kişiler de olabilir aramızda veya yeni başlamış, hali hazırda ticari gayrimenkulle ilerleyen kişiler de olabilir. Çok fazla titizlikle yürütüyorsunuz burayı ve başarınızın sırrı da aslında bu titizlikten geliyor. Peki ticari mülkü olan bir müşterimiz en çok neye dikkat eder?
Ticari gayrimenkul, az önce bahsettiğim gibi ticari gayrimenkul sahipleri mantık ve bilgi arar. Yani sizin sunduğunuz gayrimenkul piyasa gerçeklerinin dışında bir fiyata sahipse veya siz piyasa gerçekleri dışında bir fiyata satabileceğinizi söylüyorsanız zaten 1-0 yenik başlarsınız. Bu sebepten dolayı en hassas nokta titiz bir saha çalışmasıdır. Gayrimenkulün fiyatını doğru belirlemek. O bölgedeki satış yapıyor dahi olsanız kira ortalamalarını bilmeniz gerekir. O bölgedeki boş dükkan sayısını, boş bina sayısını bilmeniz gerekir. En yakın zamanda satılmış olan mülkleri bilmeniz gerekir. Bilmeseniz dahi en azından fikir yürütebilmelisiniz. Ayakları yere basan her cevap gayrimenkul, ticari gayrimenkul müşterisinde size artı puan kazandırır. En önemli şey bilgi diyebilirim.
Deniyorlar değil mi bir de? Biliyor musunuz diye bildikleri halde soruyorlar.
Kesinlikle deniyorlar. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ticari gayrimenkul sahibi dediğimiz insanlar minimumu 1 milyon dolarlık ya da belki 1 milyon euroluk bir mülkün sahibi ki bir tane olmuyor biliyorsunuz, birden fazla. Şimdi bu kadar çok mülke sahip olmuş insanların Tabii ki şöyle düşünmemiz lazım. Hepsi zeki insanlar, hepsi ekonomiyi hepimizden çok daha iyi takip ediyorlar, piyasayı çok daha iyi biliyorlar, tahminleri belki bizlerden daha iyi. O insanlarla siz zaten bir portföy görüşmesi yaptığınızda, atıyorum 40 dakikalık görüşmenin 10 dakikası portföy. Kalan 30 dakikasında zaten ekonomiden, piyasadan, belki de global ekonomiden bahsediyorsunuz. Karşısındaki insanla aynı dili konuşabiliyor olması lazım. Yani aynı seviyede görüyor olması lazım. Bu çok çok önemli bir şey.
Bilgiye ve aynı dili konuşabilmeye dikkat ediyorlar diyorsunuz.
Kesinlikle çok önemli. Çünkü sorduğu soruya siz doğru cevap veremezseniz o zaman zaten bütün güven yerle bir oluyor.
Güle güle demeye başlıyorlar.
Aynen.
Peki neye dikkat ettiklerini konuştuk. Neyi asla affetmezler? Ne zaman sizinle çalışmayı bırakırlar?
Para kaybettirirsiniz. <laughs> Yani şöylesi.
Onu sanırım kimse sevmez.
Tabii ki.
<laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey. Ticari gayrimenkulde en ufak bir hata bile milyonluk bir kayıba sebep olabilir. Yanlış yatırım. Ya biz aslında bizler birer yatırım danışmanıyız. Gayrimenkul yatırım danışmanıyız. Bu sebepten dolayı ve bizim ticari gayrimenkuldeki müşterilerimiz tek seferlik müşteri değil. Sonuçta bir işlem yaptığınızda ya kendisine, az önce Deniz Hanım'ın bahsettiği gibi referanslar her bizim tarafta da geçerli. Ya tekrar kendisi başka bir iş yapmak istiyor veya bir arkadaşını tavsiye ediyor ya da birisi duyuyor siz burayı satmışsınız, hani bizim yerimizi de satın, kiralayın vesaire gibisinden. Hani bu sebepten dolayı şey çok önemli, hata yapmamak. Yani hata yaptığınız takdirde zaten eliyorlar.
Eliyorlar, güle güle diyorlar.
Yani aslında bilgisiz olmamak da diye ekleyebiliriz.
Peki o zaman biraz önce de bahsetmiştim. Yeni başlayan bir ticari gayrimenkul danışmanı olabilir, profesyoneli olabilir aramızda veya buraya adım atacak birileri olabilir.
Evet.
Tek bir şey tavsiye ediyor olsaydınız onlara, sadece bir hakkınız olsaydı neyi tavsiye ederdiniz?
Sabırlı olmak. Çünkü ticari gayrimenkul sabır ister. Ticari gayrimenkulde her bir portföy, her bir görüşme, her bir iletişim sizi doğru yola doğru ilerletiyor. Fakat bu böyle 3 ay içinde, 4 ay içinde ya da işte bir yıl içinde olması çok zor. Çünkü biz burada kocaman bir tarlamız var ve biz bunu ekmek zorundayız. O yüzden sabretmek lazım. Benim daha önce çalıştığım markada dünya şampiyonluğu olan bir broker'ım vardı. O şöyle demişti. Çok da doğruymuş. Yıllar geçince daha iyi anlıyorum.
İlk bir yıl yeni başlayan bir gayrimenkul danışmanı ilk bir yılı doldurup ikinci yıla devam ederse onun hani uzun yıllar gayrimenkul danışmanı olarak, ticari gayrimenkul danışmanı olarak devam etme şansı çok yüksek demişti. Ve ilk bir yılınızı çok büyük paralar kazanacağım, çok işlem yapacağım vesaire diye hayal etmeyin. İlk yıl ekme yılı, ikinci yıldan sonra da ektiğinizi biçmeye başlıyorsunuz.
Biçme yılı.
Eğer doğru ektiyseniz tabii ki. Bu da çok önemli.
Çok güzel. Tabii bu cevabı az çok tahmin edebiliyorum ama sabır dediğimiz kısım, müşterilerinizin size güvenmeyi beklediği ve o güveni oluşturma sabrı mı? Ekmeği zaten söyledik, ekme kısmımız var. Yoksa biraz daha ticari gayrimenkulde çok daha hızlı paralar kazanılacağı düşünülebiliyor veya hizmet bedelleri çok daha yüksek olunabiliyor. O yüzden tercih etmek yanlış olabilir belki. Gerçekten o sabır kısmı müşteri güveni mi yoksa burada zamanla mı kazanacağız? Yani ilk satışımız belki de geç mi gelecek?
Şimdi şöyle bir şey, en önemli şey müşterinin güvenini kazanmak. Hem yani şöyle söyleyeyim, bir binayı satmak çok kolay ama bir güven inşa etmek çok zor bir şey.
Hı hı.
Zaten burada sabırdan kasıt aslında güven inşa etmek. Siz müşterilerinizin gözünde bir güven inşa ettiyseniz, şöyle söyleyeyim, artık hani müşteriniz işte atıyorum Işıl bunu söylüyorsa doğrudur deyip sorgulamıyorsa veya ben bir gayrimenkul gönderdiğimde göz ardı etmeyip Işıl bunu gönderdiyse bu gerçekten benim işime yarayacaktır diyorsa hani bunu kazanmaya çalışıyoruz biz aslında.
Hı hı. Çok güzel. Yani sabırdan sonrası zaten tık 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 gelmeye başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. Kesinlikle öyle ve hani şunu tavsiye etmek istiyorum ticari gayrimenkule yeni başlayacak olan arkadaşlara. Önce öyle 5 milyon dolarlık bina satayım, 10 milyon dolarlık arazi satayım gibi işlere girmemenizi nacizane tavsiye ederim. Bunların hepsi zamanla olacaktır. Zaten bu büyük mülklere sahip olan müşteriler siz kendinizi ispatladıktan sonra size geleceklerdir. Önemli olan hani siz küçük küçük başlayın, bir kartopu etkisi gibi düşünebiliriz aslında.
Hı hı.
Ufak ufak başlayıp ardından her bir işleminizi bir tık daha büyütüp, bir tık daha büyütüp sonrasında zaten milyon dolarlık mülklerle rahatlıkla çalışacaksınız. Çünkü hepsi size gelecek zaten.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman sizinle söyleşimizden de aldığım kısa notlara şunları ekleyebilirim.
Rica ediyorum.
Sabır, sabır, sabır.
Güven ve bilgi.
Ben çok sabırlıyımdır bu arada, herkes bilir.
<laughs> Kesinlikle sabredeceğiz.
<laughs>
Sabredip ekmeye devam edeceğiz. Ve sonrasında o güven bağıyla birlikte zaten müşteri memnuniyeti, bilgiyi her zaman taze tutacağız. Ve daha sonrası da zaten hızlı bir şekilde ondan sonra gelmeye başlayacak diyebiliriz.
Öğrenmeyi asla bırakmamamız lazım.
Çok teşekkür ediyorum size de katkılarınız için.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, bir fotoğraf.